Gaming.gen nokta T R'den hepinize merhabalar. Bu içeriğimizde Gaming nokta gen nokta T R'den satın aldığınız hazır sistemlere ekran kartını nasıl takabileceğinizi anlatacağız. Gaming nokta gen nokta T R olarak sitemiz üzerinden satın aldığınız hazır sistemlerin kurulumlarını dikkatli ve özenli bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Kargo ve taşıma esnasında sisteminizin zarar görmesini engellemek içinse ekran kartını montajsız bir şekilde kendi kutusunda göndermekteyiz. Bu nedenle sisteminizi satın aldıktan sonra ekran kartını sizin monte etmeniz gerekmektedir. Ancak bu sizi hiç korkutmasın. Ekran kartı montajı yediden yetmişe bu içeriğimizi izleyen herkesin yapabileceği oldukça basit bir işlem. Tek ihtiyacınız olansa sadece bir tornavida. Montaja kasamızın yan kapağını açarak başlıyoruz. Ekran kartını işlemci soketinin hemen altında yer alan P C I yuvasına takmamız gerekmekte, ancak bunun için öncelikle kasamızı hazırlamamız gerekiyor. Ekran kartını sadece hangi yuvaların sökülmesi gerektiğini görmek amacıyla P C I yuvasının önüne tutuyoruz ve kasanın arkasında bulunan ekran kartının takılabilmesi için çıkartılması gerekli P C I genişleme yuvalarını söküyoruz. P C I genişleme yuvaları kasanın modeline göre tornavida ile çıkartılıyor veya kırılması gerekiyor olabilir. Kasamız hazır hale getirildiği için artık ekran kartının montajına başlayabiliriz. Öncelikle anakartın P C I yuvasında bulunan kilidi ucuna bastırarak açıyoruz. Bu kilidi açmayı ekran kartını takarken veya çıkartırken asla unutmamanız gerekiyor. Ardından ekran kartımızın plastiğini çıkartarak P C I yuvasına dengeli bir şekilde bastırarak takıyoruz. Ekran kartının giriş şekli ve yuvalar birbiriyle tamamen uyumlu olduğu için yanlış takmanız pek mümkün olmayacaktır. Ekran kartı yuvaya iyi bir şekilde oturduğunda P C I kilidi kendiliğinden bir klik sesiyle birlikte kilitlenecektir. Daha sonra ekran kartımızı sabitlemek için kasanın P C I genişleme yuvalarına vida ve tornavida yardımıyla ekran kartımızı sabitliyoruz. Son olaraksa güç bağlantını gerektiren ekran kartlarına güç kaynağından gelen P C I E güç kablolarını bağlayarak ekran kartımıza güç sağlıyoruz. Ekran kartınızın güç kaynağından ek güç gerektirip gerektirmediğini sağ tarafında güç girişi olup olmadığına bakarak kolaylıkla anlayabilirsiniz. Ek güç bağlantısı gerektirmeyen ekran kartları için P S U'dan gelen herhangi bir kabloyu bağlamanız gerekmiyor. Bu ekran kartları için doğrudan anakart üzerinden verilen güç yeterli geliyor. Bu adımı da tamamladıysanız tebrikler. Ekran kartınızın kurulumunu tamamladınız. Artık ekran kartınızı monitörünüzün görüntü girişine bağladıktan sonra sisteminizin tadını çıkartmaya başlayabilirsiniz. İyi oyunlar.